Yaklaşık 11 yıl boyunca hükümette ekonominin pek çok alanında görev almış olan eski bakan ve Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesinden sonra aktif siyasete girmeyi düşünmediğini, ancak kendi alanına giren konularda destek vermeye hazır olduğunu ifade etti. Mehmet Şimşek'in AK Parti'den gelen teklifi reddetmesiyle ilgili dikkat çeken bir yorum da DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan geldi. Babacan yaptığı değerlendirmede, "Mehmet Şimşek'i Tayyip Bey ile tanıştıran benim. Londra'da çalışıyordu Mehmet Bey. Bir Londra ziyaretimizde burada iyi bir arkadaş var. İşi de biliyor. İsterseniz bir tanıştırayım dedim. Londra'da oturduk, üçlü konuştuk" ifadelerine yer verdi. Açıklamasının devamında "Yakın çalıştığımız, işi bilen bir arkadaşımız. Ama işi bilmek yetmiyor" diyen Babacan, şöyle devam etti: "Onu icra edebilecek bir imkan, ortam gerekiyor. İşi bilenlerin bilgisini icra edebilecekleri bir ortam yok ki. Kabul etmemesine şaşırmadım. Eğer kabul etseydi hiçbir işe yaramazdı. Ekonomi açısından sıfır etki. Kendisinin de bu kadar yıldır olan itibarını sıfırlardı herhalde" ifadelerini kullandı.